Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma videoma hoş geldiniz.
Elime
Bugün sizlerle beraber abimle beraber P U B G Mobile oynuyoruz. Abimle. Değil mi abi? Abi.
Evet.
Hadi bakalım başlayalım. Ay ben başlarken hep ölüyorum. Arkadan geliyorum.
Hep bu adam beni öldürüyor ya.
Ay bizim gizli yerde bir kişi var. Arkadaşlar abim bana gizli.
Artık yok.
Ne?
Artık yok.
Ne? Ah, öldürdüm.
Heh, aferin. Aferin, benim intikamımı almışsın.
Seni mi öldürdü? Ay.
Seni öldüreni öldür, beni öldüreni öldür.
Arkadaşlar bir şey demek istiyorum. Herkes mesela böyle parkta oynuyoruz ya. Böyle oynarken bazılar hep çıplak ya, bazı hep üstü yok, bazı hep donu yok. Öyle oluyor.
Sorun yok.
<laughs> Vallahi söyle. İçeride niye öyle oluyorlar merak ediyorum. Niye böyle oluyorlar?
Ya eşya oynayanlar,
Ne?
hani senin istediğin oyun istediğin vardı ya.
He?
E, onu oynayanlar çimen be, beni görmesinler diye öyle cıbıldak oluyorlar.
Hmm.
Bazıları da ne bileyim canı istiyor. Ben de.
Hmm. Ay hiç kimse ölmesin benden hariç.
Lan ben öldüm. Deret deret deret.
Benden hariç dedim, ben öldüm. Aldı. Abi kolum acıyor. Acıyor.
İşaret attım oradakini.
Evet, işaret atmışsın.
Nasıl ya? Tek attı lan adam bana. Öldüreyim işte. Gözümün önündeki adamı da öldüremem.
Ben öldüm. Çünkü silahım değişti.
Lan silah vermedi. Lan şu silah vermedi ya sen.
Ha.
Ha ver şimdi.
Öldürdüm. Ya silahım yok. Silahımı vermedi neyse.
Çok teşekkürler. Ay öldüm ya. Arkadaşlar öldüm. Arkadaşlar gidi geldik. Ay. Hop hop hoppala. Vurdum vurdum. Hop hop hoppala. Bunu da vuramadım.
Kola. Allah akıllı akıllı.
Hep silah böyle ya.
Öldürdüm.
Yaşasın. Kazandık. Aa sen çıktın.
Ya çünkü ben hepsini öldürdüm.
Hmm. He.
V P benim yani V P.
Ay ben de. Hadi benim istedim.
Yapalım sen de ooo altı yaş olmuşsun. Bak sana ne attım bak gördün mü?
Kaydı. Yok. Görmedim.
Hmm, bak ya bak gösteriyor. Like'lı bir tane adam atmışım bak sana like atan.
Hmm.
Kaslı böyle adamlar ya kaslı makslı uy.
Neyse hadi benim istediğim şeyi. Hemen.
Uşağım. Uşağım oyundan çıktı uşağım uşağım.
Arkadaşlar. <laughs> Hadi abi.
Bekle uşağım ödülleri bağlayacağım uşağım yükleniyor diyor uşağım. Oyda uşağım oyda uşağım.
Hemen arkadaşlar bir zaman yapıp gelelim. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Hemen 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 hemen. Hadi başlayalım başlayalım. Bekliyoruz bekliyoruz bekliyoruz. Hemen arkadaşlar videoda gelin.
Tamamdır.
Şimdi başlattım. Abi video. Lan, lan, lan. Kıza vuruyorum. Aa, bu ne? Kadın adam. Bu ne? Kadın atayım atayım size. Aa kadın adam. Ay kadın adam.
Kardan atan mı?
Al. Aa ben buraya atmak. Ben kaymak istiyorum. Çok ben çok kay güzel kayarım. Ay ben de istihat.
Attım işte bak. Kabul et.
Gelmedi. Ha geldi. Arkadaşlar bir saniye. Ya geç çıktı hadi yine.
Attım kabul et.
Kabul et.
Bak başka bir takip.
Saye Miraç. Saye Miraç sensin değil mi?
Tamam tamam. Evet, bak başka bir başka bir şey gelirse kabul etme. Kaç dakika lan? beş dakika.
Tamam.
elli dakika sandım.
elli dokuz, elli sekiz. elli dokuz yok artık. Abi. Ayşen bu senin mi uçağın?
Yok kimsenin bir uçağı yok. Allah.
Ne zaman atlayacağız acaba? Abi ne zaman atlayacağız?
Hemen atlayacağız bekle.
Akşam biz yine mi yüzeceğiz? Hadi yüzelim. Hadi abi yüzmeyi çok seviyorum. Ak. Hadi. O zaman abi.
Ya bizi adam öldürür.
Tamam abi yok.
Su adam öldürür. Su su. Ben buraya gidiyorum.
Abi o zaman ne yap biliyor musun? Araba olan yere at, atlayalım. Çünkü hem hemen arabayla bineriz. Sonra silah almaya gideriz anne. Gel şurada buzla kayalım. Arkadaşlar ya.
Yaparken
Bu nasıl bir atlayış ya? Çok merak ediyorum. Stop dur. Eee. Arkadaşlar ele bakın. Arkadaşlar ele bakın. Bir sağ bir sol, bir sağ bir sol, bir sağ bir sol. <laughs> Yapıyorum.
One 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 yapıyorsun. Sağ sol.
Ay, yüzeceğiz yaşasın. Kulu kulu için geliyorum. Ya. Ben yüzmek istiyorum.
Vallahi.
Sağ bir sol, sağ sağ. Kaç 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 kaç. Kay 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 çabuk çabuk. Ay, ben kayıyorum.
Kayma kayma loot yap.
Kayamıyorum.
Oo.
Hemen kask buldum arkadaşlar, size de göstereyim.
Bu masaya atlayacaklar. Beş attım.
Benzin aldım ben.
Bizon mu?
Benzin.
Hı. Yasin neredesin? Dur bir şey atacağım sana. Sana gel.
Ay kartopu.
Yasin gel sana bir şey atacağım ya.
Yumurta mı attım ben ya?
Yasin neredesin?
Sen neredesin?
Kaç numarasın? Yasin üç numarası. Geleceğim hemen sana.
Evet üç numara. Hayır dört numara.
Pardon. Evet dur geliyor.
Ben sen geliyorum. Ay seni gördüm. Ay bekle olduğun yerde. Ay bekle. Geleyim.
Daha bak iyi izle bak iyi izle. Bak şurada bekle.
Çok tatlı. Ben de bir tane bende de ondan bir şey vardı. Ben böyle fırlatmıştım.
Nereye fırlatayım?
Vallahi gitti. Ay ben gitti. Giderim nereye sana ne bana ne sana ne.
Buradan bir yere ayrılmıyor. Gidiyorum. Nereye?
Nereye? Sana ne?
Bana ne? Nasıl bana ne ya?
Neyse ama boş.
Gidi. Aa bu, bu mu seninki Yasemin?
Nerede attı mı? Galiba o. Arkadaşlar hemen.
Aa yok oldu lan sen attın. Tavuktu değil mi böyle tavuklar çıkmıştı?
He tavuk. Şurada atarken tavuk şeyi vardı.
He. Evet. Onu onu patlattım ben.
Ya niye?
Yasemin lootun güzel mi?
Ben abi iki numaranın yanına gidiyorum.
Tamam senin lootun güzel mi?
Bot ne ya?
Lootun güzel mi loot? Ya mermi mermim güzel mi?
Loot ne?
Mermi silahım var mı yani güzel?
Yok güzel bir silah. Arkadaşlar.
Gel biz alana gidelim Yasemin.
Hayır ben alana değil yüzüyorum.
İşte gidiyorum bir şey demeden.
Arkadaşlar bakın. Hadi geç.
Zıpla, zıplik, zıplik yaptım zıplik.
Ben yardım edin kulu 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 kulu.
Zıplik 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 zıplik.
Abi dur arkadaşlar bir şey göstereceğim.
Dur neyse neyse öbür arkadaşlara git, öbürkülerine git. Yasin gel. Bir şey, bir şey yaptılar dur.
Nerede o bir tane? Geliyorum.
Gel Yasin.
Geliyorum dalıp.
Gidiyorum. Nereye ya? Sana ne? Nasıl bana ne ya?
Ha, bekleyin.
Bu adam geliyor.
Bindim.
Ne mi?
Ha, binemedim. Lan.
Bana bas bana.
Ha, bindim. Binemedim.
Bildim bildim.
<laughs> Yanımda mısın abi?
Evet.
Ay, sen mi sürüyorsun?
Yok.
Ve biz böyle boyuyoruz. Bütün ay yoksa hepimiz kız mıyız?
Yok yok ya.
Bir tane üçümüz kızız galiba, bir tane erkek var. Ya ben kask bulmuşum ya. Kaskımı sıkıldım. Kaskımı atacağım.
Atma atma, kask lazım oluyor.
Bu ne?
Atma boş.
Abi ben atacağım. Sana atacağım. Ben kaskımı. Abi nasıl atacağım ben sana? Attım. Yok kask.
Atma atma.
Attım.
<gasps> Kask gitti.
Lan kaskım.
Nerede?
Hayır sana atmıştım ben sana.
Bana ne? İşte bana gelmiyor ki.
Ha, neyse aman baş. İstemiyordum.
Yapıştır.
Ben alayım mı? Su için gideyim mi?
Atma atma. Atlama, gidiyorlar.
Lan attım.
Gidiyorlar. O senin için ben atladım.
<laughs> Lan koş.
Olsun.
Onlar buraya geliyor. Alana.
Bak gelsin gel gel. O, onun lootuna bak.
Arkadaşlar şu an hemen ben şunu alıyorum.
Onun lootuna bak.
Hop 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 al hepsini hepsini. Ay.
Donlarını da mı aldın?
Ha.
Mini aldın. Gel. Gel gelsene. Beni takip et.
Koşalım gel gel gidelim. Neredeyiz?
Allah geliyor sıçtık.
Yemin et.
Gel.
Valla göremedim. Eski geliyor abi, geldi bindim.
Adamları bırakak mı?
Yok bırakmayalım gidelim. Ay dur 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 bekle arkadaşlarımıza bekle onlar da.
Tamam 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 onları bekliyorum. Yani şuradan şöyle gitmem lazım tamam.
Çabuk çabuk bir numara da gelsin.
Orada bir numara çıktı.
Ondan mı gelecek ya bizimle? O da geliyor, dur bekle bekle. Geri geri doğru gel. Ha, bırak.
Tamam gel.
Bir numara. Geldi geldi galiba. Heh geldi. Hadi koş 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 koş. Arkadaşlar hemen gidiyoruz. Alan gelmek üzere. Bir yer, uzak yere gidelim de dördümüz. Abi uzak yere gidelim, alansız yere.
Tamam tamam tamam.
İnşallah orada da adam yoktur.
Alana. Uy adam iki tane işaret bir şey bulmuş lan. Ondan sonra Pochinki'ye gidiyoruz.
Ay. Arkadaşlar ben hep e, yüzesim var biliyor musunuz?
Pochinki.
Pochinki ne ya?
Pochinki. Güzel bir yer.
Ama alansız değil mi?
Tamam. Da evet. Pro. Mazotun var mı Yasemin?
Azatım var.
Bakayım.
Galiba. Hı hı.
Doldur o zaman. Yeter mi? Yetmez. Dolduruyor.
Aracı yok.
Bekle.
Doldurdum.
Bak fulledi. Şunu at lazım da diyor sana.
Geç. Kardan adammışsın.
İşte gidiyorum başıyla.
Bomba alayım elimde, ne olur ne olmaz. Attım.
Basit sosis. Şimdi şey sesi. Görünmez.
Ben bir kere bu tava şeyini almıştım.
He.
Bu silah çok güzel. Ay ben.
Sen mi sıkıyorsun?
Ben çık. Bakayım. Aynen ben.
Bot sıkıyormuş gibi geliyor hadi.
Buradan birisi mi var abi?
Yok kimse yok.
Uçak. Uçağı patlat.
Uçak uçak uçak.
Patlatasım var abi.
O uçak patlamaz ki.
Lan gözüne var lan gözüne sayayım mı?
Sen ne yapıyorsun abi?
Gibi sen.
Arkadaşlar. Neyse. Ben bakayım biz e, ne de? Kaskı. Hiç kimse yok.
Ben mesela mazotu fullemeseydim biz yetişemeyecektik alana.
Allah doğru söylüyorsun. İksi mazot almışsın arkadaşlar yanıma.
Hmm, lazım oldu bak.
Almasaydık böyle ölecektik.
Yasemin.
Ne?
Sıkma.
Ne?
Ha, elindeki silah sıkma.
Ha tamam. Ay pardon.
Boş boşuna benim videomda adamlara yerimi, yerimizi belli ediyorum. Drop benimdir lan.
Aa, o benim değil.
Turboya basıyorum. Aa, mazot çok az kaldı.
Vallahi ama. O zaman yüzeceğiz.
Vallahi
İşte bundan mazot çıkar. Onun için atlarım.
Ne örüyorsunuz lan?
İyi baba ne?
Vay! Yatağı yorganı kaldırmışlar, indirmişler.
Hmm. Abi maz mazot çıkayım.
Şahin! Şahin lan!
Evet arkadaşlar videoda geldik hemen. Akşam neredeyiz ya? Araba mı lazım?
Araba lazım. Nova'dayız. Nova.
Ben bir tane araba gördüm sanki. Aynen aynen. Ben arabaya koşuyorum iki numarada.
Mazotun var mı?
Mazotum vallahi yok. Onu arkadaşlar gemi, gemiye kullanmıştık. Araba aynen aynen koşuyorum ben arabaya.
Hangi? Bu arabada hiç.
Vallahi değil. Ama ama ben hmm.
Ben artık hep buraya atlayacağım ha. Nova'ya.
Ya bir şey diyeceğim. Bu nerede ya? Araba. Araba yok.
Araç yok ki. Araç var.
Çene çalalım ya.
Aa, buldum araç. Geliyorum.
Ha tamam ben de gördüm. Bir tane araç buldum ben. Koşuyorum koşuyorum. Sen de mi ona koşuyorsun?
Evet, ben de ben de buldum. Sefin belki kullanak gel.
Ama kaç kaç kişilik?
Dört, sen iki.
Dört, iki, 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 dört, beş. Beş.
Bir.
Hem neredesiniz? Ben bir numaraya...
Ha, o değil ya. O değil. Ama boş ya, bu daha hızlı. Tam bizim bizimkiler de boş.
Biz bir numarayla senden geliyoruz.
Ben bir numara. Lan ben ikine bin.
Heh. İki numara.
Ben ikine bilin.
Abi benimki.
Belki daha kaliteli bakın.
O zaman çıkalım.
Sanki bir vuruşta. <laughs>
Gel. He, he, evet evet dinliyoruz. Ha, o bir numara da gelsin.
Gelin lan. Lan gelin lan. Çocuğum gelsene.
Aa,
Bir numara yazsana gel diye.
severiz adam.
Dur dur geliyor geliyor.
Adam var sen de hadi geliyor geliyor. Gerçek adam var lan.
Geliyor sandım.
Galiba.
Ben süreceğim.
Değilmiş lan, gerçek adam yokmuş be.
Gel gel gel.
Ya Semih.
Bir numaralıyı alayım.
Oğlum bana dur dur bana dur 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 bana sal arabayı, bana sal, dur dur.
Tamam sana satacağım.
Araba in. Arabadan in. Tamam. Yapıştır.
Hadi bir numara.
Piu. Oğlum nasıl uçtum?
Bir numara ödü koptu galiba. Heh, hadi gelsin.
Tamam. İki numara gelsin.
İki numarada. Dört numara nerede?
Dört numara sensin ya.
Ya bir şey diyeceğim. Biz tek üçümüz mü kalmışız? Aa, bir tane adam var. Ay adam san. Adam sandım ama değilmiş.
Sıkma.
Ben size korurum.
Ben sizi korurum. Kesin bak şey bu. Ben sizi korurum korurum.
Tek hepimiz mi kalmıştık?
Evet. Şuraya doğru gidelim.
Biz biz.
Şurada, şuralarda adam çıkar.
Bir şey diyeceğim, biz ölecek miyiz?
Ölürüz belki.
Yani, vallahi doğru söylüyorsun.
Belki de bin kazanırız. Woohoo. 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 Bahu. Bahu.
Oha.
Woohoo.
Aa, mermim bitti.
Mermi bitti.
Neyse o zaman.
Sende de hiç mermi yok ki. Gel atayım hepsini. Ben de sana lazım olur bak o mermileri biliyorum.
Yok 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 yok. Bu, bu mavi de bitecek.
Onun mermisini biliyorum.
Bak sen neyse ben kullanmayayım bari.
Uy, nasıl kaydırdım gördün mü? Ben de al şoför.
Şöyle bakalım. Ha, çok güzel gidiyor. Bu çok hızlıymış demek ki. Aa, motosiklet. Ha, ben, <laughs> ben çalmadım. Hadi kapan kapan.
Gelsen bak onun mermisi atayım dur. Seninkiler bak al bak şuradaki mermi al bak yerdeki mermi al.
Nerede?
Çıktı yerdeki mermi al. Çıktı yerdeki mermi al. Başkaları alacak.
Nereden çıktı?
Lan aha al.
<laughs> Aldım. Oh.
Mermi değiştir.
Te teşekkürler.
Biz kaçar. Arkadaşlar.
Onlar da araba alırlar.
Aslında var ya bize aracı ihtiyacımız yok.
Gerçekten motosiklet.
Eee, dövdüm nasıl döndürdüm ama.
Oo. Ben sürmek istiyorum. Aa, ben de ben de sürmek istiyorum. Arkadaşlar nasıl sürdüğümü göstermek istiyorum. Hadi abi.
Hiç iyi süremezsin ki sen.
Hadi abi bir kere sürmüştüm ama çok güzel.
Oy oy. Drop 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 var bak önümüz drop önümüz drop.
Hadi. Ha tamam hadi oraya gidelim. Ama alan da var.
Abi şey olmaz oraya alan. Uy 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 uy.
Nerede?
Bakın.
Heh.
Araç, araç var.
Ben çıktım, hadi bak. Bay bay.
Adam olabilir. Başka sana.
Arkadaşlar ay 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 ay.
Nasıl bası tutma. Ya bası tutma Yasemin. Bir sağ bir sol, bir sağ bir sol. E Yasemin ya. Adam deliydi ya. Gel lan ezin şunu.
Hayır ben kaçacağım.
Ya abi ya. Ya şuna şunu bası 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 tutacaktın ya. Ya uf, benzeyeceğim ben ya. Dur bakayım.
Ama neyse ikinci oldum.
Nasıl ikinci olduk ya?
Ya.
İkinci olamadık ki.
On dördüncü.
Senin yüzünden. İzle.
Evet arkadaşlar bir videonun sonuna geldik. Hoşçakalın. Bay bay.